Seviyorum Tanrım. İnanç tarihi dersimin öğrencilerinden biriydi Tommy. Uzun saçlı, değişik bir gençti. Sınıfta benimle en çok tartışan öğrenci oydu. Tanrı'ya kayıtsız şartsız inanmayı kabullenmiyordu. Mezun olurken bana imalı imalı, günün birinde Tanrı'yı bulacağıma inanıyor musun hocam, dedi. Hayır, dedim yavaşça. Ya, dedi. Oysa senin bu derste Tanrı'yı pazarladığını sanıyordum hocam. Kapıdan çıkıp gitmek üzereyken arkasından bağırdım. Tanrı'yı bulabileceğini düşünmüyorum. Ama o seni mutlak bulacak bir gün. Eminim. Tommy omuzunu silkip yürüdü. Mezuniyetten sonra izini kaybetmiştim ki acı haberi kendisi getirdi bana. Ölümcül kansere yakalanmıştı. Odama girdiğinde zayıflamış, çökmüştü. Kemoterapi o uzun saçlarını dökmüştü. Ama gözleri hala pırıl pırıldı. Birkaç haftalık ömrüm kalmış hocam, dedi. Sana bir şey sorabilir miyim, dedim. Tabii, dedi. Ne öğrenmek istiyorsun? Sadece yirmi dört yaşında olmak ve ölmekte olduğunu bilmek nasıl bir şey? Daha kötüsü olabilirdi. elli yaşında olmak, kafayı çekmek, kadınlarla beraber olmak ve müthiş paralar kazanmayı yaşamak sanmak gibi. Sonra niye geldiğini anlattı. Okulun son günü sana Tanrı'yı bulup bulamayacağımı sormuş, hayır yanıtını alınca şaşırmıştım. Sonra ama o seni bulur dedin. İşte bunu çok düşündüm. Doktorlar ciğerimden parça alıp kötü huylu olduğunu söylediklerinde Tanrı'yı aramayı ciddiye aldım birden. Habis ur diğer hayati organlarıma yayılmaya başlayınca sabahlara kadar dualar etmeye başladım. Hiçbir şey olmadı. Bir sabah uyandığımda ilahi bir mesaj alma yolundaki umutsuz çabalarımdan vazgeçiverdim aniden. Ömrümün geri kalan vaktini Tanrı, ölümden sonra hayat falan gibi şeylerle geçirmeyecektim. Daha önemli bir şey yapma kararı aldım.
O zaman gene seni düşündüm. En büyük mutsuzluk sevgisiz bir hayat sürmektir. Bundan daha kötüsü de sevdiklerine seni seviyorum diyemeden gitmektir demiştin. Son günlerimi bu eksikliği gidermekle harcayacaktım işte. En zorundan başladım. Babamdan. Oğlu yanına geldiğinde babası gazete okuyormuş. Baba, seninle konuşmam lazım demiş Tommy. Peki, konuş oğlum. Yani çok önemli bir şey. Babası gazeteyi on santim indirmiş o zaman aşağı. Neymiş o bakalım? Baba, seni seviyorum. Bunu bilmeni istedim. Tommy gülümsedi arkasını anlatırken. Babasının elinden yere düşmüş gazete. Hayatında hiç yapmadığı iki şeyi yapmış. Tommy'ye sarılmış ve ağlamış. Sabaha kadar konuşmuşlar. Babası ertesi sabah işe gitmek zorunda olduğu halde. Annem ve kardeşimle daha kolay oldu diye devam etti Tommy. Onlar da bana sarılıp ağladılar. Yıllardır bana söylemedikleri, söyleyemedikleri şeyleri anlattılar. Bütün bunları yapmak için bu kadar geç kalmış olmama üzüldüm sadece. Ölümün gölgesi üzerime düşünce kalbimi açıyordum. Bana aslında çok daha yakın olması gereken insanlara. Nefes aldı Tommy. Bir gün baktım Tanrı orada. Hemen yanı başımda duruyor. Ona yalvardığım zaman bana gelmemişti. Onun kendi programı vardı. Kendi bildiği gibi yapıyordu. Gerçek olan şu ki haklıydın. Ben onu aramaktan vazgeçtiğim halde gelip beni bulmuştu. Tommy dedim. Sandığından çok önemli şeyler söylüyorsun insanlığa. Sen Tanrı'yı bulmanın en emin yolunu anlatıyorsun. Onu sadece kendine ayırmak, sadece ihtiyaç duyunca aramak işe yaramaz. Ama hayatını sevgiye açarsan o gelir, seni bulur. Bunu anlatıyorsun. Farkında mısın? Devam ettim. Tommy, bana bir iyilik yapar mısın? Bunları gelip sınıfımda da anlatabilir misin? Bir gün tespit ettik. Ama Tommy gelmedi o gün. Ölümle hayatı sona ermemişti tabii. Şekil değiştirmiş, büyük bir adım atmıştı sadece. İnanmaktan görmeye geçmişti.
Ölümünden önce son bir defa daha konuşmuştuk. Söz verdiğim derse gelemeyeceğim. Halsiz ve bitkinim hocam, demişti. Anlıyorum Tommy. Benim yerime onlara sen anlatır mısın hocam? Sen anlatır mısın? Herkese, bütün dünyaya benim için anlatır mısın? Anlatırım Tommy dedim. Anlatırım, merak etme. İnsanlara seni seviyorum demek için ölümü beklemenize gerek yok. Şimdi, hemen şimdi başlayabilirsiniz. Başlayın ki hayatınız güzelleşsin, zenginleşsin. Hem şimdi başlamazsanız belki de hiç söyleme şansınız olmayabilir. Hayata karamsar baktığımızda hayattan çok da zevk almamaya başlıyoruz. Oysa hayata sevgi dolu baktığımızda, ufak tefek şeylerden mutlu olmaya başladığımızda, hele bir de zorda kaldığımızda maddi ve manevi anlamda bir şeylere sığınabiliyorsak, bunlar bizleri çok mutlu ediyor ve hayatımızı zenginleştiriyor. Bizler öfkelerimizi belirtirken çok cömertiz. Belki de toplumumuzun yapısı bu. Oysa sevgimizi belirtirken çok daha cimriyiz. Sanki söyledikçe bitecekmiş gibi veya kıymetsizleşecekmiş gibi hissediyoruz. Tabi burada anlatmak istediğim şey aslında önüne her gelene seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum demek değil. Öncelikle aile fertlerinizden başlayın. Annenizi, babanızı, kardeşlerinizi, onlara ne kadar çok sevdiğinizi söyleyin. Eğer evliyseniz eşinize veya çocuklarınıza onları ne kadar çok sevdiğinizi söyleyin. Çünkü hayatın son bulacağı zamanı bilemiyoruz. Bilmediğimiz bir zamanı beklemektense yaşadığımız bir zamanı değerlendirelim. Hak eden insanlara onları ne kadar çok sevdiğimizi söyleyelim. Ertelediğimiz her şey belki de ileride hiçbir zaman yapamayacağımız şeye dönüşebilir. Bugün vermediğiniz bir emek için veya hak eden insanlara sevginizi belirtmediğiniz için ileride pişman olabilirsiniz. Hayatı ertelememeniz dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.